Bugün Türkiye'deki genç girişimcilerin teşvik edilmesi konusunu ele alacağız. Genç girişimciler ülke ekonomisinin büyümesine ve inovasyona önemli katkılar sağlamaktadırlar. Bu videomuzda genç girişimci teşviki nedir? Genç girişimci kimdir? Genç girişimcilerin önemi? Kimler faydalanabilir? Ne kadar süre faydalanabilir? Gibi tüm bu soruların cevaplarını bulabileceksiniz. Konumuza geçmeden önce videomuza şu şekilde bir not düşmekte fayda olduğunu düşünüyoruz. Tüm videolarımızda elimizden geldiği kadar teknik terimlerden uzak ve anlaşılabilir ifadelerle konular anlatmaya çalıştığımızın bilinmesi ve kurumsal bir içerik olmadığının, kişisel tecrübelerin yansıtıldığının bilinmesi de önem arz etmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu, kayıtlı istihdamın artırılması, kadınlar, gençler ve engelliler gibi dezavantajlı grupların istihdamının artırılması, bölgesel büyük ölçekli yatırımlar ile stratejik yatırımların özendirilmesi ve bölgesel gelişmişlik farklılıklarının azaltılması amacıyla işverenlere ve sigortalılara sigorta prim teşviki, destek ve indirimlerinden yararlanabilme imkanı sunuyor. Primlerin düzenli ödenmesi, kayıt dışılığın önlenmesi ve ilave istihdamın sağlanmasına katkıda bulunan işverenlere ve sigortalılara iki bin dört yılından bugüne kadar toplamda yirmi sekiz, hali hazırda ise uygulaması devam eden on sekiz ayrı prim teşvik, destek ve indirim uygulamasının iş ve işlemlerini yürütmektedir. Genç girişimci teşvikine ilişkin yasal dayanak beş bin beş yüz on sayılı kanunun seksen birinci maddesinin birinci fıkrasının K bendi ile Sosyal Güvenlik Kurumu'nun iki bin on sekize yirmi sekiz nolu genelgesinde yer almaktadır. Genç girişimci teşvikinden yararlanma şartları ve sürelerini kısaca şu şekilde özetleyebiliriz. otuz bir on iki bin dokuz yüz altmış tarihli ve yüz doksan üç sayılı Gelir Vergisi Kanunu'nun mükerrer yirminci maddesi kapsamında genç girişimcilerde kazanç istisnasından faydalanan, mükellefiyet başlangıç tarihi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş ve yirmi dokuz yaşını doldurmamış olanlardan, beş bin beş yüz on sayılı kanunun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının B bendinin bir numaralı alt bendi kapsamında bir altı iki bin on sekiz tarihinden itibaren ilk defa sigortalı sayılan gerçek kişilerin primleri, yani Bağkurluların primleri bir yıl süreyle seksen ikinci madde uyarınca belirlenen prime esas alt sınır üzerinden, belirlenen prime esas kazancın alt sınırı üzerinden Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca karşılanmaktadır.
Şimdi konumuzu başlıklar halinde detaylandıralım. Genç girişimci teşvikinden kimler faydalanabilir? İlk olarak genç girişimcilerin kim olduğunu tanıyalım. Genç girişimciler genellikle on sekiz ila yirmi dokuz yaş arasındaki bireylerdir ve yeni bir iş kurarak, inovasyon, yaratıcılık ve girişimcilik becerilerini kullanarak ekonomik faaliyete katılırlar. Bu girişimcilerin teşvikten yararlanabilmesi için kendi işini kurduğu tarihte on sekiz ila yirmi dokuz yaş aralığında olması, ticari veya mesleki faaliyetinden dolayı vergi mükellefiyeti nedeniyle ilk defa Bağkur kapsamında sigortalı olması gerekiyor. Adi ortaklıklar ve şahıs şirket ortaklıklarında sadece bir ortak bu teşvikten yararlanabilir. Genç girişimci teşvikinden ne kadar süre faydalanabilirsiniz? Sosyal Güvenlik Kurumu'nun uyguladığı on sekiz ayrı teşvikten biri de bir Haziran iki bin on sekiz tarihinden itibaren uygulamada olan ve konumuzu teşkil eden genç girişimci teşvikidir. Bu teşvikle Bağkur kapsamında ilk defa sigortalı olan genç girişimcilerin sigorta primleri on iki ay boyunca devlet tarafından karşılanmaktadır. Teşvikten yararlananların brüt asgari ücretin yüzde otuz dört buçuk oranındaki Bağkur sigorta primleri hazine tarafından karşılanıyor. Prime esas kazancın alt sınır üzerinden bir kazanç beyan edildiyse bir yıl süreyle hiç prim ödemeden Bağkur primleriniz devlet tarafından ödenmiş olacaktır. Genç girişimci teşvikine nasıl başvurulur? Sigorta prim teşvikinden yararlanmak isteyen genç girişimci, bağlı bulunduğu vergi dairesinden genç girişimcilerde kazanç istisnası belgesini aldıktan sonra bağlı olduğu sosyal güvenlik il veya sosyal güvenlik merkez müdürlüklerine başvuru yapması gerekiyor. Bu başvurudan sonra belirtilen şartları sağlaması durumunda genç girişimci teşvikinden yararlanmaya başlayacak ve biraz önce söylediğimiz gibi bir yıl süreyle prime esas kazanç alt sınırından hiç prim ödemeden sigorta primi, diğer bir ifadeyle Bağkur primi devlet tarafından ödenecektir. Unutmayın, her biriniz bir girişimci olabilir ve geleceğin başarı hikayesini yazabilirsiniz.